Yoksa yeni bir deneme bonusu mu? Yoksa yeni bir bahis sitesi mi? Ya bu site, bu kanal her gün size sözünde durmaya devam ediyor. Ve her gün size yeni bir deneme bonusu daha bulmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, karşımızda Betfokus. Betfokus'ta dostlar yatırım, hoş geldin ve kayıp bonusunun dışında neye bakıyoruz? Tabii ki sizin için çok kral bir deneme bonusu var mı diye bakıyoruz. Evet dostlar, Betfokus'ta yatırım var mı? Var. Kayıp bonusu var mı? Var. Hoş geldin bonusu var mı? Var. Ve her şeyden önce yatırım veya çevirim şartı gerektirmeyen ve tam tamına deneme bonusu olarak EGT'de geçerli 100 free spin sizleri bekliyor arkadaşlar. EGT oyunu için 100 free spin mükemmel bir free spin. 20 free spin'den sonra Dice Roll 40 line mesela çok güzel kazançlar atabiliyor. Tavsiyem Burning Hot 40 veya Dice Roll'da takılmanız olur. Kendinize çok dikkat edin. Bu 100 free spin'den EGT deyip geçmeyin pragmatikçiler. Bence bir deneyin. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmayın.